Evet, diğer soru. Mesih'ten bahsettik. Şimdi Mehdi konusu.
Evet.
Kur'an'da Mehdi'nin yazılı olmamasına rağmen neden birçok kişi Mehdi'ye inanır?
Efendim bu %100 yanlış. Efendim Kur'an-ı Kerim Mehdi'den bahsetmiyor. Öyle aktarıyor ki sanki bu İmam Mehdi kelimesi işte Müslümanlarda var, başka bir yerde yok. Bakın.
O soruyu soran kişi de %100 yazmadığından emin anlaşılan.
Ha, şimdi bakın.
Evet.
Kur'an-ı Kerim önceki peygamberlerin hepsine İmam Mehdi diyor. Enbiya suresine siz baktığınız zaman <clears throat> bu 66 ayetten 73'e kadar gitsek, onun çevirisini kim okumak istiyorsa <clears throat> Allah Teala diyor ki Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyor. Ve şunu da bilelim ki Allah Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim'de imam dedi. Dedi ki ey İbrahim, Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ve izibtala İbrahim'a rabbuhu be kalimatin. Allah Teala diyor, Bakara suresinde bir ayet geçiyor. Allah İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı bazı sözlerle, bazı ufak tefek şeylerle denedi. Tamam mı? Onu ne diyeyim? Ve dedi ki ve izibtala İbrahim'a rabbuhu be kalimatin fe atammahumma. Bunun üzerine İbrahim onu gerçekleştirdi. O sözleri ne diyeyim gerçekleştirdi. Ve Allah'ın o dediklerini gerçekleştirdi. Ve Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Kala inni cailuka linnâsi imama. Ey İbrahim, ben seni insanlar için peygamber değil, ben seni insanlar için imam kıldım. İbrahim Aleyhisselam imam. Halbuki peygamber. Değil mi? Biz peygamber diyor. Allah da İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a ben seni imam yaptım diyor. Şimdi <clears throat> İbrahim Aleyhisselam da Allah Teala o Enbiya suresinde Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor. Ve diyor ki İbrahim Aleyhisselam dedi ki, yani uzun bu ayetler, ben hepsini okumayacağım. Dedi ki <clears throat>
Ben de bu arada arkadaşlara işaret ettim o şey sorular için tablet <laughs> onlara işaret ettim.
ha tamam.
Evet, siz devam edin buyurun.
Kala dedi kala afatabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum şey'un ve la yezurrukum uffil lakum ve ma ta'buduna min dunillahi afala ta'kilun kalu harrikuhu vansuru alihatakum in kuntum failin. Yani İbrahim Aleyhisselatü Vesselam o muhaliflerle tartışırken onlara dedi ki siz ne diyeyim yazıklar olsun, size ne faydası olan dokunmayan bu şeyler, putlara mı şey yapıyorsunuz, ne diyoruz ona, tapıyorsunuz.
Tapıyorsunuz.
Bunun üzerine Allah Teala diyor ki işte onu şeye attılar, biliyorsunuz attılar ve dediler ki bunu yakalım falan falan diye. O bütün hikaye.
Şimdi Allah-u Teala bunları hepsini anlatırken bu Enbiya suresinde ayet 66'dan başlıyor, 73'e kadar gidiyor. Ve diyor ki ve neccaynahu. Biz İbrahim'in kurtardık. Tamam, onu kurtardık. Ve Lutan. Ve Lut'u. Ve Lutan ilal arzillati barakna fiha lil alamin. Biz onlara necat verdik, onları kurtardık ve Lut'u da kurtardık. Ne diyeyim, bizim bereket verdiğimiz toprağa doğru. Yani o oradan göç etti diyelim. Ve vahabna lehu İshaka ve Yakuba nafila. Ve biz İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı İshak oğlu olarak ve Yakub'u torunu olarak verdik. Yani İbrahim'in torunu Hazreti Yakup Aleyhisselam. Ve kullen cealna salihin. Onların hepsini bir salih kıldık. Bundan sonra İmam Mehdi diyorlar ya, İmam Mehdi. Allah Teala ve cealnahum aimmaten. Biz onlara imam kıldık. Onlar hepsi imam idiler. Yahduna, onlar hidayet veriyorlardı. Mehdi kimdir hidayet veren?
Hidayet veren. Evet.
Bi amrina, bizim emrimizle, bizim öğrettiklerimizle. Mehdi kimdir? Allah'ın hidayet verdi ve hidayet dağıtan kişi. Allah-u Teala bütün peygamberlere, gelmiş geçmiş peygamberlere ve özellikle burada adı geçen peygamberler için diyor ki onlar hepsi imam idiler ve Mehdi idiler. Nitekim İslam literatüründe en büyük Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de geçiyor. Yani en büyük, en yüce Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer Mehdiler onun karşısında bir şey değil. Bundan dolayı efendim diyor ki bundan dolayı efendim sanki İmam Mehdi sadece bir İslam literatüründe geçen bir kelimedir veya sonradan çıkmıştır, Kur'an'da hiçbir izi yoktur demek hiç doğru değildir. Allah Teala Kur'an'ı açıkça söylüyor ve diyor ki ve avhayna ileyhim fi'lel hayrat. Bu imamlar var ya, peygamber demiyor. Bu imamlar. Tamam. Bunlar diyor biz onlara iyiliği vahiy ettik. Ve avhayna ileyhim fi'lel hayrat. Dedi ki iyilik yapın. Onlara vahiy ettik. Ve ikamı salat. Namaz eda edin. Ve ita zekat. Zekat edin. Ödeyin diyor. Ve kanu lana abidin. Onlar bize ibadet ediyorlardı. Bunun efendim, bundan bu ayetlerden açıkça anlaşılan efendim Mehdi ve İmam Mehdi sanki ayrı bir şeydir. Yani bu doğru bir düşünce değil. İmam Mehdi kendisi, bütün peygamberler İmam Mehdi'dir efendim. Bu ayeti açıkça söylüyor.
Herhalde zannederim bu kadar yeter.
Cezakumullah.
Yani şeye gelirsek efendim İmam Mehdi, onun da belki İslam içinde İmam Mehdi, o biz onu da işleriz ama şimdilik söylemek istedim ki bütün peygamberler İmam Mehdi idiler.
Evet.
Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor ve Allah Teala burada diyor ki bu Enbiya suresinde ki onlar imam idiler. Tamam, Mehdi idiler, yani hidayet üzerinde idiler ve biz onlara vahiy ettik. Bundan ne anladı ki İmam Mehdi'ye vahiy edilir.
Teşekkürler. Sayenizde Kur'an-ı Kerim'de Mehdi Aleyhisselam'ın geçtiğini öğrenmiş olduk. Çünkü birçok kişi geçmiyor diye biliyorlar.
Evet, evet. Bu
Evet.